Herkese merhabalar. Bugün mini bir bağımsız korku oyunu olan Sorrow's Serenade'i oynayıp değerlendireceğiz. Evet, dediğim gibi bu minicik bir oyun. Ortalama 3-4 dakika gibi kısa bir sürede bitiyor. Normalde bu kadar kısa yapımlarla alakalı içerik yapmayı pek tercih etmesem de bu oyun bütün tuhaflığına rağmen eski Rus romanlarını anımsatan hoş ve buruk bir tat bıraktı bende. Biraz da bu yüzden yer vermek istedim açıkçası. Dilerseniz şimdi oyuna geçelim. Sonda yorumsuz bir şekilde puanlama ekranını göreceksiniz. İzleyen herkese iyi seyirler dilerim. Evet, bir mezarlığın içinde başlıyor oyun. Karanlık bir gecede mezarlığın ortasındayız. Arkada bir kurt uluyor diyeceğim ama bu daha çok sanki bir insanın kurt şeklinde uluması gibi olmuş. Biraz tuhaf. Ürkütücü bir atmosfer. Burada bir mezar var. Kazmamızı istiyor bizden. Önce şuradaki kazmayı almamız lazım muhtemelen. Orada da bir tuhaf askı gibi bir şey var. Askı aparatı gibi. Burada bir bavul. Bavulun içinde bir kadın elbisesi. Mor bir elbise. İlginç. Kazabiliriz artık. Evet, tabuta ulaştık. Açalım. Tabutun içinde genç bir kadının cesedi var. Çok eski bir cesede benzemiyor bu. Yani çok uzun zaman önce gömülmemiş gibi. Kucağımıza alıyoruz bu arada. Ya yüzünde garip bir, ne diyeyim, huzur gibi bir şey var. Sanki ölmemiş de uyumuş gibi. Askıya asmamızı istiyor şu an bizden oyun bunu. Evet. Bu bizim eşimiz ya da sevgilimiz artık her neyse. Saçları yok mu bu arada? Var gibi. Tam vurgulu yapamamışlar. Ya da ölüm değiştirmiş onu. Artık bilemiyoruz. Şu elbiseyi bir alalım.
Evet, şimdi olay sanırım sizin için de netleşti. Hayran hayran baktığı bu elbiseye hiçbir zaman ulaşamamış bir kadın var karşımızda. Bu az önce askıya astığımız cesedin hayattayken ki görüntüsünü, halini görüyoruz. Geçmişe ait bir anı bu. Oldukça da güzel bir kadınmış. Burada da diyor ki oradaki notun üzerinde bu oldukça pahalı bir elbise. Bunu şu an alamayız ama belki önümüzdeki yıl alabiliriz diyor. Karlı bir Londra mı diyeyim artık, Rusya mı? Geçmiş döneme ait bir atmosferin içindeyiz şu anda. Kadın muazzam bir hayranlıkla bu mor elbiseye bakıyor. Ama hiçbir zaman ona ulaşamamış. Bu biraz bu oyun yarım kalmış hayallerle alakalı. Gerçekleşememiş hayallerle alakalı. Tabii mecburen E'ye basıp onu tetikleyeceğiz. Hiçbir zaman alamamışız o elbiseyi. Ancak o öldükten sonra alabiliyoruz. Can sıkıcı. Şimdi de galiba onu hasta yatağında görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir önceki anıdan farklı olarak epey bir süzülmüş. Hastalık onu çok zayıflatmış ve burada diyor ki E'ye basarak ona her şeyin yoluna gireceğini ve baloda onunla yeniden dans edebileceğinizi söyleyin. Yani bir şekilde aslında hasta yatağındaki kadına umut vermeye çalışıyoruz. Yeniden seninle dans edeceğiz, o baloya gideceğiz. Muhtemelen o mor elbiseyi de o balo için istemişti. Orada giymek için istemişti. Artık onun için anlamlı bir şey herhalde. Ama biz o hayattayken bunu gerçekleştirememişiz. Dediğim gibi yarım kalmış işlerle alakalı bir oyun. Tekrar E'ye basarak ona söz verin diyor. Yani başka çaremiz yok. Söz vereceğiz. Ve evet, şimdi <laughs> hayattayken gidemediğimiz baloya o öldükten sonra onun istediği mor elbiseyle gidiyoruz. Karşıdaki yer muhtemeldir ki bu balo salonu. Onun gitmek istediği balo salonu. Zaten yaklaştıkça müzik artıyor. Fark etmişsinizdir. İçeriden insanların sesleri geliyor. Ve biz bir cesetle dans etmek için içeri giriyoruz.
<laughs> Evet, güzel, hoş bir oyundu. Aslında küçücük bir oyunun içine bile, yani kısacık bir hikayenin içine bile neler sığdırabileceğinizi göstermesi açısından bence başarılı bir yapımdı. Videonun sonunda puanlama bölümünü göreceksiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim.